Hazreti Davud aleyhisselam zamanında üç yetimiyle yaşayan fakir bir kadın günlerce çalışıp bir torba un kazanmıştı. Çocuklarına ekmek götürmek için yola çıktı. Ancak bir fırtına koptu. Rüzgar un çuvalını alıp savurdu. Kadın emeğinin yok oluşuyla çaresizce ağlamaya başladı. O sırada on yaşındaki Hazreti Süleyman onu gördü. "Ana, derdin nedir?" diye sordu. Kadın, "Üç yetimim aç, tek erzağımız unu da rüzgar aldı," dedi. Hazreti Süleyman, "Ağlama ana, babam Hazreti Davud'un huzuruna git. Rüzgardan hakkını iste," dedi. Kadın, "Rüzgar dava edilir mi?" diye şaşırdı ama umutla Hazreti Davud'un divanına vardı. "Efendim, rüzgardan davacıyım, unumu aldı," deyip konuyu anlatınca Hazreti Davud gülümsedi. "Bu kadına bir çuval un verin," diyerek hükmünü verdi. Kadın sevinçle çıktı ama kapıda Hazreti Süleyman bekliyordu. "Ana, babam senin davana bakmadı, sana sadaka verdi. Gir içeri, hakkını iste, davanın görülmesini talep et," diyerek kadını tekrar içeri gönderdi. Kadın divana döndü. Hazreti Davud şaşırdı. "Ununu aldın, hala ne istiyorsun?" diye sordu. Kadın, "Oğlun Süleyman hakkımı aramamı söylüyor." Hazreti Davud oğlunu çağırdı. "Oğlum, sen utanmıyor musun? Rüzgar dava edilir mi? Bu kadını neden tekrar içeri yolluyorsun?" On yaşındaki Hazreti Süleyman, "Baba, madem rüzgarı dava edemeyecektin, ne için peygamber oldun ve ne için o adalet tahtına oturdun?" Bu sözler Hazreti Davud'u sarstı. Oğluna cevap vermeden odasına çekildi, secdeye kapandı ve "Ya Rabbi, bu işin hikmeti nedir?" diye dua etti. Allahu Teala Hazreti Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla vahiy gönderdi. "Ya Davud, sabah erkenden limana bir tabur asker gönder. Oraya bir gemi yanaşacak, içindekileri huzuruna getirsinler." Sabah bir gemi limana yanaştı. Tüccarlar ellerinde üç tabak altınla Hazreti Davud'un huzuruna geldi. Dediler ki, "Biz tüccarlarız. Mısır'a giderken fırtınaya yakalandık. Gemimiz delindi, batarken dua ettik. Ya Rabbi, bizi kurtarırsan malımızın onda birini sadaka vereceğiz. Rüzgar bir çuval un getirdi. Geminin deliğini tıkadı, bizi kurtardı. Bu altınlar malımızın onda biridir, sana getirdik." Hazreti Davud kadını çağırttı ve dedi ki, "Hanım, davan görüldü. Al bu üç tabak altını çoluğuna çocuğuna götür." Kapıda Hazreti Süleyman, "Gördün mü ana? Hakkını aramasaydın sadakayla yetinecektin. Allah sabrınla hakkını verdi," dedi. Bu kıssa bize şunu öğretir: hak sadakadan üstündür. Adalet sabırla aranır. Allahu Teala hak arayan kullarını sabırla muvaffak eylesin. Amin.